Arkadaşlar bu seferki videomda SLA yazıcılarda bildiğiniz üzere bir reçine tankı var. O tankın içerisindeki film delinirse nasıl değiştiririz onu anlatacağım. Bu video hemen hemen her SLA yazıcı için uyumludur. Yazıcımızı çıkartıyoruz. Şuradaki film deposunu çıkartalım. Kapaklı işimiz kalmadı. Geri kapatalım. Arkadaşlar bu SLA tankına şu sol tarafı ben yazıcı ilk aldığımda jelatin çıkarırken kazara delmiştim. Ama onu bir türlü kapatamadım bu deliği. Artık en son bu filmi değiştirmeye karar verdim. Şimdi ne yapıyoruz? İlk olarak bunu tutan vidaları çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu kenarda 4 tane var. Onları bir açalım. Arkadaşlar o vidaları söktükten sonra şu üst yüzeydeki diğer vidaları da sökelim. Arkadaşlar vidaları söktükten sonra bunu böyle dikkatlice kaldırıyoruz. Oh. Yüzlerce vida da bu tarafta bizi bekliyor. Geçmiş olsun. Şu tankı bir kaldıralım. Şu bizim eski parçayı da bir çıkartak şuradan. Bu delik de kocaman olmuş. Arkadaşlar bu aşamada biz bundaki tüm vidaları da tekrar sökeceğiz. Bu arada hangi vidayı nereden söktüğünüzü unutmayın. Daha bulamazsınız yerini. Şimdi burada belli bir gerginlik var. FEP filmin gerginliği. Bu gerginliği aklımızda tutmamız gerekiyor. Bunun için genelde şöyle şişe kapakları vesaire kullanılıyor. Bunu entegre ederken ben size şöyle bir bant altında kullanılan beyaz plastikten buldum. Bunu böyle koyuyoruz. Tam şu an bunun ölçüsü bu arkadaşlar. Bu ayarda olacak bizim yapacağımızda. Şimdi bu vidaları da sökelim. Vidalar söktükten sonra bunları ayırıyoruz. FEP filmi de ayırabiliriz. Şimdi buradaki her şeyi izopropil alkolle yıkayacağız. Arkadaşlar temizleme işlemlerini bitirdim. Şimdi FEP filmi araya koyacağız. Bu FEP filmin iki tane koruyucu kısmı var. Bu arada onu yaparken dikkatli olun. Bunlar oldukça pahalı. Şu gördüğünüzde 250 mi ne verdim. Diğer katmanla çıkartalım. Daha sonrasında bunu çok dikkatli şekilde bu araya koyuyoruz.
Şöyle ölçek için aldığımız kılavuz malzemeyi de bunların ortasına koyuyoruz. Uygun gerilim değerini yakaladıktan sonra bu deliklerden delip bunu vidaları sıkacağız. Delikleri delerken de çok dikkat edin. Sakın ha ortaya yaklaştırmayın bile delici cismi. Birinci deliği vidaladıktan sonra tam karşı çaprazını vidalayalım. Zaten ilk 4 vidayı attıktan sonra gerisi çok kolay ilerliyor. Asıl mesele bu ilk 4 vidayı takabilmek. Arkadaşlar tüm vidaları taktıktan sonra bunu bu şekilde buraya geçireceğiz. Burayı izopropil alkolle iyice yıkadığınızdan emin olun. Arada herhangi bir reçine kalıntısı kalmamış olsun. Bunu dikkatlice geçireceğiz. Şuradaki delikleri de delelim. Vidaları sıkıp gerdirmeye başlayalım. Arkadaşlar vidaları yerleştirdim. Şimdi tüm vidaları sırayla kademeli olarak sıkacağız. Bunları kademe olarak sıkıyoruz çünkü eşit şekilde gerdirmek istiyoruz her tarafından. Arkadaşlar tamamdır. Oldukça gergin bir yapıya sahip oldu şu an. Artık bu kenarlarındaki fazlalık kısmını kesebiliriz. Bunun için de maket bıçağı kullanıyoruz. Aman diyeyim şu ortaya yaklaştırmayın bunu. Bir kez canımız yandı. Bir daha para vermem, çok pahalı bu. Ve arkadaşlar film değiştirme işlemini bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da şöyle bir ipayla sileriz. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir peçeteyi alıyoruz arkadaşlar. Sızdırmazlık testi yapacağız. Bir tanesi yetersiz kalırsa iki de koyabilirsiniz. Ha, sığdı. İçerisine ipayı koyuyoruz. İzopropil alkol.
Koyuyoruz ve bekletiyoruz. Aşağıya doğru herhangi bir şekilde sızma olmaması lazım. Eğer ki sızma yaparsa olur da bilin ki başarısız olduk. Onu kullanamayız. Şimdi ise bu ipayı tekrar kutusuna dolduracağız. O sırada bunun tabanı da yıkandı zaten. Temizlendi güzelce. Yarısını yere döktüysem de fazlası kutuda. Normalde peçeteyle değil de mikrofiberle silmek lazım. Bunun için bez aldım zaten. Mikrofiber bezle silelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size faydalı olacak bilgileri anlatmışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Ve kanala abone olursanız kaliteli içerikler devam edecek arkadaşlar. Ya abone sayım, izleme sayım ne kadar artarsa o kadar yüksek bir motivasyonla video hazırlıyorum. Kanala bir abone olursanız daha iyi, daha enerjik videolarım olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.